Önce bir ödül verdiler bize. Çok teşekkür ediyoruz. Ekol TV'ye bir ödül daha. Aslan Yapım Medya 2025 yılın en iyi erkek spor spikeri ödülünü verdi hocam. Pazartesi günü düzenlenen çok güzel bir ödül töreniydi. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Ben de hem senin adına hem bütün ekibimiz adına bu ödülü aldım.
Şahane.
Yaptığım konuşmada da bunu belirttim. Bizler hani tek başına değil, yani bu bir ekip çalışması. Hepimiz hep beraber. Bak arkada bizim görüntülerimiz de var. Ekol Futbol'u da koymuşlar. Ekol TV adına, bütün ekip arkadaşlarımız adına bu ödülü aldık.
Güzel.
Bunu